Ben Türkçe konuşsam da Arabı kardeş. Ya Bektaş. Ya. Ben Hacı. Ayo. Sen Bektaş. Tamam. Oldu Hacı Bektaş. Ya. Gel gidelim yallah eve. Yallah yallah. Vallahi. Vallahi. Burada torun çocuğu.
Bir soluk yanımda eğlen öyle git oy oy. Gülüm olur ne olur ne olur oy oy. Sebep haksız ne olur ne olur ne olur oy. Ne dedim deneme küsersin. Şu sinema hançeri buradan öyle git oy oy. Gülüm ne olur ne olur ne olur oy oy da. Sebep haksız ne olur ne olur ne olur oy aman aman. Şu sinema hançeri buradan öyle git oy oy. De geç yarım öyle git oy oy. Soysuz öyle git oy. Gönül sevdiğinden ayrı kalır, gider başkasına da meyil vermez mi oy oy. Gülüm ne olur ne olur ne olur oy oy da. Sebep haksız ne olur ne olur da ne olur oy oy. Bir yiğidin yarı kim olur? Birini severse biri de küsmez mi oy oy. Gülüm ne olur ne olur ne olur oy oy da. Canım ne olur ne olur da ne olur oy aman aman. Birini seversen de biri küsmez.
Olay bu ya, bu kadar basit. Ha, işte bu kadar ha.
Öğrenmelidir. Bunu hedeflemektedir. Bunun ötesinde e, Abdal Musa Sultan üzerine çeşitli menkıbeler vardır.
Şu anda Abdal Musa'dayım.
Velayetnamesinde, e, ABDAL Musa Velayetnamesinde bir söz var. Genceli'de bir ay gibi doğacağım diyor. Gerçekten de bir ay gibi doğmuş. Ege Ovası'nda buradan Ege'ye kadar olan bölgedeki insanları etkilemiş. Yani Ege'deki etkilenmiş olan işte e, biliyorsunuz Şeyh Bedrettinler, Amuca Alevileri, Torlak Kemallar, Börklüceli Mustafa'lar. Yani Alevilik adına Ege'de boy veren e, kültürler Abdal Musa'nın buraya gelmesinin ardından e, bu bölgede şey yapıyorlar. Bu bölgede önemli bir dede ocağı yok. Onu da söyleyeyim. En son önemli dede ocağı bura demek doğru olur.
Hasan, şöyle başın da sizden resim alayım.
İkincisi buradan sonra sadece İzmir e, Narlıdere'de Yan Yatır Ocağı diye.
Şey önünde. Burayı kapatmayalım, önünü kapatmayalım. Şöyle açalım. Ali, mesela şöyle açalım. Ali biraz biraz aşağı açalım da resim alayım.
Ta, e, işte efsanede anlatılan e, Abdal Musa'nın işte türbesine gideceğiz. Şu dağ e, işte yaslandığı söyleniyor. Onları işte gezerken göreceksiniz. Hüseyin gelince e, Halife Baba arkadaşımız var Hüseyin. Burada görevli genç bir arkadaşımız, aydın, okuyan güzel bir arkadaş. O gezdirecek şimdi. E, onun da bu Loğ Taşı, Hacı Bektaş e, oradaki hayır, hayır.
Mobilya çalıştı geliyorum.
Ne derdi aşamadım yollar seni, aşamadım yollar seni, yollar seni, yollar seni, aşamadım yollar seni, ayırır o zalim felek seni,
Ee, kendi şeylerimizde aramızda konuşmayalım da genel bilgileri bir alalım. Ondan sonra şey yapalım. Burada
E, doğusundan Sarıhan denilen bugünkü Manisa'dan e, Denizli Ovası'ndan geliyor.
aşamadım yollar seni.
Denizli'de mesela Sarı Saltuk türbesi var. Ama o Sarı Saltuk değil. O Sarı Saltuk'a atıf bir e, şey, makam. Ve Denizli eski Alevilerin mekan yerlerinden birisi. Denizli'ye göçenlerin aslı da Malatya'dan giden Germiyanoğulları. Zaten hani Malatya'da Germişli falan derler ya. Heh, o Germişlilerin e, rahat etme siyasetinin ürünü. Ve şeyden Denizli üzerinden Abdal Musa e, on üçüncü yüzyılın sonunda E, Abdal Musa dergahında Bektaşi erkanına göre özellikle Babagan kolundaki Bektaşiler ki çoğu mücerret, evlenmiyorlar. Evlenmeme geleneği var. Şimdi ben buradan yirmi gün kadar önce Ege bölgesindeki değişik Bektaşi yerleşim yerlerinde araştırma yapıyordum. Hala oralara Abdal Musa dergahına, örneğin Denizli'nin Çal ilçesinin Çalçakırlar köyü. Ee, eskiden bir dede ocağına bağlıyken dede ocaklarının işlevini yitirmesinin ardından bu tekkede yetişen, ço çoğu da müşe, e, mücerret olan, evlenmeyen babaganların e, aracılığıyla bölge Aleviliği ayakta tutulmuş.
Babagan kolları.
Onlardan bir kısmının da mezarı şurada gördükleriniz. Bunların bir kısmı e, seksenli yıllarda e, Kültür Bakanlığı aracılığıyla restore edildi. O başı yuvarlak olanlar genellikle sonradan restore görenlerdir.
Görenler.
Diğerleri de o on iki segman dediğimiz e, Alevilikteki on iki sayısının kutsallığı nedeni şunlara segman deniyor.
Tac olanlar özellikle. On iki var. Ha. Şunlar. Bektaşi olan şeyler.
on iki segmanlı mezar taşları. Bunlar genellikle bu türbede hizmet etmiş Bektaşi babalarının ve onların evlatlarının gelenlerin e, şeyleri, işte e, mezarları.
Ve, ve teslim mezarlar yapılır.
E,
Esen rüzgar saçının telini okşar. Badı sabah esen rüzgar saçının telini okşar. Şansına ayrılık düşer, gurbet ele yollar, yollar seni, yollar seni aşamadı zalim felek, gurbet ele.
Ayakkabılarınızı toplayacak mıyız? Abla, Abdal Musa'nın da anahtarı.
Hasan, Hasan, getirsene malzemeni.
Şurada Tarık
Bir de şey hırka falan var, onları çekebilir.
Tamam. Hararet.